Merhaba, bu dersimizde doğru grafikleri nasıl çizilir onlara biraz değineceğiz. Birinci doğrumuz eksenlerin her ikisini de kesen doğrular olsun. Mesela iki x eksi üç y eşittir on iki doğrusunun grafiğini çizelim. Eksenleri kesen doğru denklemlerinde hem x vardır, hem y vardır, hem de sabit bir sayı vardır sıfırdan farklı. Bizim bir doğru grafiğini çizebilmemiz için üzerindeki sonsuz noktadan en az ikisini bilip bunları birleştirmemiz gerekiyor. Eksenleri kesen doğrular için en kolay noktalar x eşittir sıfır verip y'yi kestiği noktayı bulmak, y eşittir sıfır verip x eksenini kestiği noktayı bulmaktır. Ben x eşittir sıfır verirsem denklemde iki çarpı sıfır eksi üç y eşittir on iki olur. Buradan y eşittir eksi sekiz elde edilir. Y eşittir sıfır verirsem iki x eksi üç çarpı sıfır eşittir on ikiden x eşittir altı bulunur. O halde x eksenini altıda, y eksenini eksi sekizde kesen bir doğru çizeceğiz. X eksenini altıda kesecek. Y eksenini eksi sekizde kesecek. Bu iki noktayı birleştirerek biz aradığımız doğru grafiğini elde edebiliriz. Evet, hem x eksenini hem y eksenini kestiği noktalardan geçirdik. İkincisi, y eşittir beş gibi bir doğrunun grafiğini çizelim. Denklemde sadece y var, x yok ise bu doğrular x'e paralel, y'ye dik olan doğrulardır. Çünkü y değerlerinin beş olduğu noktalar y'de beşin hizasındaki noktalardır. Y'nin hep beş olması. Bu doğrular x eksenine paralel olduğu için aradaki eğim açısı sıfırdır. Dolayısıyla tanjant sıfırdan dolayı eğim de sıfırdır. Mesela x ekseni de aynı zamanda y eşittir sıfır doğrusudur. Mesela y eşittir eksi biri çizecek olsak o da y'de eksi birden geçip yine x eksenine paralel olacaktır. Üçüncüsü, x eşittir dört gibi bir doğrunun grafiğini çizmek. Eğer denklemde sadece x var, y yoksa bu sefer bizim doğrumuz x eksenine dik ve y eksenine paralel olacaktır.
X, Y eksenleri. X de dörtten geçecek ve Y'ye paralel olacak. İşte x eşittir dört doğrusu budur. Y ekseni de aynı zamanda x eşittir sıfır doğrusudur. Bu tanjant doksandan dolayı eğimi tanımsızdır. Eğim tanjant doksan. Dördüncüsü orijinden geçen doğrular. Bunlar y eşittir mx şeklindedir. Artı ya da eksi sabit bir terim yoktur. Örneğin y eşittir iki x doğrusunun grafiğini çizelim. Biz burada x eşittir sıfır desek y de iki çarpı sıfırdan dolayı sıfır olacaktır. Dolayısıyla, dolayısıyla sıfıra sıfırdan geçiyor. Yani orijinden geçiyor. Önce biz koordinat düzlemimizde sıfıra sıfırı bir gösterelim. Şimdi burada sıfıra sıfırdan geçecek ama yönü nasıl olacak onu anlamamız gerekiyor. Bu yüzden bir de x eşittir bir verelim. X eşittir bir dersek y de iki çarpı birden dolayı iki olacaktır. Demek ki x bir iken y'si iki olacak. bir virgül ikiden de geçecek. Zaten baktığımız zaman y eşittir iki x ne demektir? Y değerleri x'lerin hep iki katı olacak. Şimdi bunu birleştirirsem karşıma böyle bir doğru çıktı. bir virgül iki noktasından ve orijinden geçiyor. Tekrar söylüyorum. Orijinden geçen doğrularda y vardır, mx vardır ama artı sabit bir terim yoktur. Mesela bu orijinden geçen doğrular için özel doğrular da var. Y eşittir x gibi. Y eşittir x ne demek? Y değerleriyle x değerleri hep birbirinin aynısı olacak. sıfıra sıfır, bire bir, eksi bire eksi bir gibi. Şimdi sıfıra sıfırdan geçti. bire birden geçecek. Eksi bire eksi birden geçecek. O halde bunları birleştirirsek bizim doğrumuz tam birinci bölgede doksan dereceyi kırk beş kırk beş ayıracak şekilde geçer. Dolayısıyla biz y eşittir x doğrusuna aynı zamanda birinci açıortay doğrusu deriz. Birinci açıortay doğrusu. Aynı zamanda bir de y eşittir eksi x doğrusu var. Bu da yine orijinden geçer. Biz x'e eksi bir verdiğimizde y'si bir çıkacaktır bu defa. Y'ye eksi bir verdiğimizde x bir çıkacaktır. Bunları birleştirdiğimizde Karşımıza y eşittir eksi x doğrusu çıkar. Bu da ikinci bölgede kırk beş kırk beş tam açıyı ikiye böler. Biz y eşittir eksi x doğrusuna da ikinci açıortay doğrusu diyoruz. İkinci açıortay doğrusu. Evet, belli başlı doğru grafiklerimiz bu şekilde. Bunların özellikle nasıl çizildiğini bilirsek işimizi kolaylaştıracaktır.